Öp beni, ömrümdeki bir günüm de güzel olsun. Dar bana yar, hayat zor bana yar. Hadi sarıl bana, ömrümdeki bir günüm de senle olsun. Ah bana yar, yine vah bana yar. Hadi öp beni, ömrümdeki bir günüm de güzel olsun. Sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede, nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada yönümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede, nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada yönümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım? Gel bana yar, hadi koş bana yar, hadi sarıl bana, ömrümdeki bir günüm de senle olsun. Ah bana yar, yine vah bana yar, hadi öp beni, ömrümdeki bir günüm de güzel olsun. Gel bana yar, hadi koş bana yar, hadi sarıl bana, ömrümdeki bir günüm de senle olsun. Ah bana yar, yine vah bana yar, hadi öp beni, ömrümdeki bir günüm de güzel olsun. Sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede, nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada yönümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım? Yarim sensiz nerede, nasıl nasıl yaşarım? Yarim orada burada yönümü şaşırırım. Yarim aşkına da sevdana da yanarım. Yarim ömür boyu sensiz nasıl yaşarım? Nasıl nasıl yaşarım?
Eyvallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alişan duramıyor.
O duramaz.
Alişan Allah aşkına.
Bir iki dakika duramıyoruz.
Şeye girdi mi?
Biraz önce fındık yiyordu dedim tamam tutamayız onu da.
Ya fındık yemese de tutamıyoruz zaten biz onu yani.
Oh, hoş geldin abicim.
Vallahi değil mi?
Nasılsın? Nasıl keyifler?
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Nasıl geçiyor sömestr tatili? <laughs>
Sömestr tatilim güzel geçiyor.
<laughs> Karne? Karne nasıl?
Karne hep pek iyi.
Aa, ne güzel.
İyi, çok güzel.
Yıldızını da takmışlar oraya.
Evet, aldık takdirname.
Aa, çok güzel.
Güzel.
Neler yapıyorsun şimdi? Nasıl gidiyor hayat?
Yurt dışındayız, Almanya'dayız. Cuma, cumartesi, pazar düğünler, konserlerimiz var orada. Burada da Ses Kayıt Stüdyosu'nda çalışmalarımızı yapıyoruz.
Harika.
Albüm var mı albüm?
Hazırlıyorum Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım.
Güzel eserler hazırladık.
Şimdi sorduk, sen gelmeden çocuklara sorduk kol bastı bilen var mı diye. Bayağı bir bilen var. Bir kol bastı şöyle bir yapalım mı?
Var var.
Yaparız tabii. Çocuklar oynar mıyız?
Şimdi kol bastı bilen çocukları buraya davet ediyorum. Bilenler ama gerçekten bilenler.
Hayır canım, öğrenmek isteyenler de gelsin.
Test edeceğiz. Gel bakayım.
Gel gel gel.
Gel. Sen biliyor musun?
Gel gel.
Gel.
El kaldırmayın, gelin gelin gelin.
Bilenler gelsin çabuk. Çabuk kol bastı yapacağız.
El kaldırmaya gerek yok, gelin.
Yok.
Kol bastı bilenler.
Bilemem.
Gelin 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 gelin. Öğrenmeye gelin. Oynayın.
Maşallah.
Bilenler öne geçsin, öğrenmek <clears throat> isteyenler arkaya geçsin.
Şimdi önce...
Bilenler önde, bilmeyenler arkada.
Evet çocuklar.
Anam hepsi geldi anam.
Anam bütün stüdyo geldi.
Tamam.
Alişan darısı başına mı diyelim?
Şimdi.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu kadar dip dibe olmaz.
Bunlar.
Biraz açılın, yayılın.
Kız hepiniz geldiniz hepiniz. Şöyle bir açılın, herkes açılsın.
Gelin be, niye utanıyorsunuz?
Sinan abi geç öne.
Gelin.
Evet.
Gelsenize. Gelin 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 gelin. Gel gel gel.
Önce şöyle kol bastımız başlasın. Bakalım kimler kol bastı biliyor, kimler bilmiyor. Onu bir görelim hadi.
Bilenler kimler, hanginizdi?
Son, 2, 3, 4.
Biliyor musun? Biliyor musun? Arafilli Farozli, Arafilli Farozli mahalle numarası mahalle. Hadi güzel oynayın şimdi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Trabzon kol basısı, Trabzon güzel oyna haydi. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coş. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplay. Kol bastığıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastığıyla uşaklar. Ses gelsin çocuklar. Ses. Sesiniz gelmiyor. Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Fena ya. Alişan. Bu fena oynuyor ha. Bu güzel oynuyor bak. Hadi bakayım. Değirmen Dere Taksim, Değirmen Dere Taksim, Yeni Cuma Garita. Oturanlar eller niye durmuyor eller? Boztepe uzun kumlu, Boztepe uzun kumlu, 18 manitam, 18 şimdi. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Hop tek, hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplay. Kol bastığıyla uşaklar hep beraber canlı. Hop tek, hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplay. Kol bastığıyla uşaklar zıpla, zıpla, zıpla. Aferin size. Bunlar çıldırmış ya. Çıldırmış bunlar. Hazır mıyız? 3 deyince. 1, 2, 3. Zıpla, durma, oyna, güzel oyna. Üçtür, beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coş. Hop tek, hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplay. Kol basıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek, hop tek oynay. Bir yana bir bu yana. Kol basıyla gelin bakayım. Ha bunlar güzel oynar ha. Sen de gel. Sen de gel. Alişan sen de gel. Hani o küçük fare. Oynayın bakayım, güzel oyna.